Yusuf Beyazıt Eğitim ve Kültür Vakfı'nın açılışı münasebetiyle buradayız, bir aradayız. Hemşerilerim derken bir sözün gelişi ortaya koymuş olduğum bir ifade değil. Biz aslında Balkan muhaciriyiz, Rumeli muhaciriyiz. Benim babaannem mübadele döneminde gelmiş. Osmanlı Makedonya'sının güney kısmı, şimdi Yunanistan sınırları içerisindeki bir yer. Babaannemin akrabaları, babaannemin teyzesinin çocukları buraya yerleşmişler. Samsun'a gelip bu Endizi Kebir köyü, şimdi Büyük Endiz diyorsunuz galiba. O köyde Bekler, soyadı Bekler olan aile, Turhal Belediye Başkanımız da o ailenin bir ferdi. Dolayısıyla hemşerilerim derken size bir gerçeği ifade etmiş oluyorum burada. Değerli arkadaşlar, Yusuf Beyazıt Bey bizim için çok kıymetli bir dost, kıymetli bir arkadaş. Bilhassa Vakıflar Genel Müdürlüğü döneminde vakıflarımıza, o tarihi mirasımıza, gerek Türkiye sınırları içerisinde, gerekse Türkiye sınırları dışında çok büyük hizmetler etmişti. 100 yıldan fazla bir zamandır gereken itinayı görmemiş, alakayı görmemiş o kültür mirasımıza sahip çıktı. Onları ihya etti. Bir insan ömründe aslında bu kadar büyük hizmetler gerçekleştirebilecek imkanı bulamaz. Vakıflar Genel Müdürlüğü dönemi Yusuf Beyazıt Bey'in bizim tarihimiz bakımından, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün tarihi ve vakıflar bakımından, evkaf bakımından çok önemli, çok kıymetli, çok verimli bir dönem idi. Kendisini tebrik ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz milletimiz adına. Tabii bu kadar uzun süre, bu kadar verimli ve faydalı bir şekilde Vakıflar Genel Müdürlüğü yapan bir kişinin bir vakıf kurmaması olmazdı. Dolayısıyla Yusuf Beyazıt Eğitim ve Kültür Vakfı mutlaka kendisinden beklenen böyle bir vakıf eseri ortaya koyması beklenen bir durumdu. Hayırlı olsun. Vakıflar, Yusuf Bey de ifade etti. Vakıflar aslında bizim iyilik medeniyetimizin kurumsallaşmış bir unsurudur. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok vakıf sayısal olarak ve muhteva olarak bu kadar çok farklı ve akla gelmeyecek konularda vakıflar kurulmuş olması iyiliğin devamı bakımından, kurumsallaşması bakımından çok önemli, müstesna bir durumdur.
Leylekler için dedi Gurabhane-i Laklakan Bursa'da. Gurab biliyorsunuz, garip guraba diyoruz ya, guraba. Guraba çoğuludur garibin, garipler demektir. Hanede ev, garipler evi, laklakan, leyleklere laklak, laklakan diyorlar. Gurabhane-i Laklakan. Ahmet Haşim'in de bu konuda bir yazısı vardır. Hasta leylekler için ki leyleklere de hacı laklak denir. Onların göç yolunun Mekke'den ve Medine'den geçtiğine dair bir kanaat vardır bizim milletimizde. Tarihen vardır. Dolayısıyla oralara gittikleri için, oraları ziyaret ettikleri için kendilerine de hacı denir. Onlar arasında zor durumda olan, işte hasta olan, güçsüz olan leyleklerin bakımı için vakıf kurulmuş. Birçok yerde biliyorsunuz, burada da muhtemelen vardır, birçok camilerde vardır. Kuşlar için kurulmuş vakıflar vardır. Bunun dışında hiç akla gelmeyecek, işte güzel havalarda, baharda çocukları tabiatta gezdirmek için kurulmuş vakıflar vardır. O kadar yaygındır ki, tabii biz hep vakıf deyince böyle çeşmeler, köprüler, binalar düşünüyoruz, camiler düşünüyoruz. Tabii herkesin buna gücü yetmiyor. Ben doktora tezimi çalışırken, kazaskerlik benim doktora tezim, Osmanlı Yargı Kurumu. Defterlerde, mahkeme kayıtlarında, bunlara sicil deniyor, şer'iye sicili. Tokat'ın da şer'iye sicilleri var. O zaman tabii öyle çok fazla kayıt, kuyut yapılacak defter yok. Yani mahkeme defterine her şey kaydediliyor, aşağı yukarı kaydı gereken her şey. Oralarda bilhassa kadınların paraları az, çok az, cüz'i miktarlar. Ama bu paralarını vakfettiklerini görüyoruz. Para vakıfları biraz uzun, hukuken, İslam hukuku bakımından da tartışmalı bir konu. Zaman zaman tartışmalar olmuş, yasaklandığı dönemler olmuş bilhassa <clears throat> Ebu Suud Efendi döneminde önce. Ebu Suud Efendi bununla ilgili para vakıfları ile ilgili fetva veriyor bunların olacağına dair. Teorik tartışmalar var hukuken ama esas bence buraya fetva verirken güttükleri gaye insanların iyilik yapma yönündeki bir iradeleri var. Şimdi ölürken o parayı kadınlar bir yere bağışlasalar tek seferde bir hizmet gerçekleşmiş oluyor, bir hayır gerçekleşmiş oluyor. Ama o vakfedildiği zaman o para, onda mümkün olduğu kadar bir süreklilik meydana geliyor, daimilik meydana geliyor. Bu da neye dayanıyor biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var. Kişi öldüğü zaman amel defteri kapanır diyor. Ama üç kişi, üç grup insan müstesna. Bunlardan bir tanesi de sadakayı cariye sahibi. Cariye Belki yaşlılar bilir. Hani böyle iki cam karşılıklı açık kaldığı zaman cereyan, cereyan var falan deriz ya. Elektriğe de eskiden cereyan der. Cereyan akan şey demektir. Sadaka-i cariye de daimi olan, akan, sürekli olan şey sadaka anlamına geliyor. İşte bu sadaka-i cariyeyi yapanların amel defteri kapanmıyor. Öldükten sonra da defterleri açık ve o deftere hayır hasenatları yazılıyor. İşte vakıflar bu sadaka-i cariyenin kurumsallaşmış hali. Ve tabii çok büyüğünden çok küçüğüne kadar ve Osmanlı coğrafyasının her yerinde bu izleri görebilmek mümkün. Bizim anlayışımızda, dünya görüşümüzde ihtiyacı olanlara yardımda bulunmak bir ikram, bir lütuf değildir. İhtiyacı olanların o ihtiyacı karşılayabilecek güçte, imkanda olanlar üzerinde, onların malları üzerinde bir hakkıdır. Kur'an-ı Kerim'de Zariyat Suresi 19. ayette Cenab-ı Hak Estağfirullah ve fi emvalihim hakkun lis-saili vel mahrum buyuruyor. Onların mallarında sail, isteyen, talep edenler, ihtiyacı olduğu için talep edenlerle çeşitli sebeplerde mahrumiyet içerisinde olanlar, ihtiyaç içerisinde olanlar için bir hak vardır diyor. Dolayısıyla bazen zaman zaman görüyoruz bazı insanları veya kurumsal olarak da sanki bir lütufta, bir ikramda bulunuyormuş gibi yaklaşımları var. Bu bizim anlayışımızda doğru değildir. Aslında Cenab-ı Hak öyle bir taksimat yapmış ki birilerine, birileri eliyle bir ihtiyacını karşılayacak imkanları sunmuş ve bunu bir hak olarak Kur'an-ı Kerim'de de tayin etmiş. Dolayısıyla bu anlayış içerisinde, Peygamber Efendimizin sadakayı cariye anlayışı içerisinde hayır hasenat yapmak ve bu iyilik medeniyetini kurumsallaştırmak, sürekli hale getirmek için vakıflar çok önemli bir merkez. İşte tarih boyunca yüzyıllarca bu vakıfların bırakmış olduğu izleri, eserleri yeniden ihya etmek, yaşatmak ve hakikaten vakfın amacındaki, vakfın amacı ebediyen kıyamete kadar devamlılıktır. Bunu sağlamak için gayret gösteren Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün uzun yıllar Genel Müdürlüğünü yapan Yusuf Bey'e de kendisine de böyle bir kalıcı vakıf eser, kalıcı kurumsallaşmış bir iyilik bırakma imkanı nasip etmiş Cenab-ı Hak. Ben tebrik ediyorum Yusuf Bey'i ve Beyazıt ailesini. Cenab-ı Hak bu hayırlı işin devamlılığını ve bunun birçok insana faydalar hasıl etmesini niyaz ediyorum, diliyorum. Hayırlı olsun.